15. Soru. Aşağıda noktalı kağıt üzerinde bir okulun planı gösterilmiş. Noktalı kağıt üzerinde alt alta ve yan yana iki nokta arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir demiş. A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık kök 720 metre olduğuna göre okulun yer düzlemi üzerinde kaplı alan kaç metrekaredir diye sormuş. Şimdi bu kök 720 144 çarpı 5 yapıyor. Yani 12 kök 5. 1, 2, 3, 4 parça. 12 kök 5 ise bir tanesi bunun 3 kök 5'tir. Ben burada kaç tane kenarı 3 kök 5 olan kare var diye sayıp toplam alan bulsam daha çabuk yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tane kare hesaplayacağım. Her birinin alanı 3 kök 5'in karesi olan. Bu demektir ki 28 çarpı 3 kök 5'in karesi ne yapıyor? 45 yapıyor. 28 çarpı 45 olacak sorumuzun cevabı. 28 çarpı 45 kaç yapar? Bunu hemen hesaplayalım. 28 çarpı 45 çarptım. 8 kere 5 40, elde var 4. 8, 2 kere 5 10, 4 de elde 14. 4 kere 8 32. 4 kere 2 8. 3 de elde 11. 0, 6, 2, 1 yani 1260 metrekaredir diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olur.